Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Oynayacağım deste bu. Şimdi arkadaşlar birazcık e, farklı bir deste yapmaya çalıştım. Kendim yaptım desteği. Bir önceki videoda kahraman devi çıkarmıştık. Şimdi kahraman devle nasıl bir deste oluştururum diye birazcık düşündüm. Aklıma böyle bir şey geldi. Şimdi diyeceksiniz ki hem dev kullanıp hem neden koçbaşı kullanıyorsun? Şöyle bir şey var. Yani hangi atak kartını alayım? Bendeki bütün atak kartları şey böyle devin arkasına gidecek bir atak kartı yok. Mesela devin arkasına ne gider? Kıvılcım gider. E, prens gider. Böyle devin arkasında birlikleri yok edecek kartlar gider. Yani ama bende böyle bir kart olmadığı için bu şekilde bir deste yaptım. Şimdi ne kadar iş yapar, ne kadar iş yapmaz bilmiyorum. Destenin mantığını şu şekilde düşündüm. Arkadan dev bırakırız. Yavru ejder evrimiyle birlikte devi hızlandırırız. Arkasına mini pekka falan bırakırız. Tersten koçbaşı bırakırız gibi bir şey düşündüm. Bugün e, kupada atacağız maçları. Şöyle hemen ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle geriden bir mini pekka ile başlayabiliriz aslında. Ya da mini pekka ile niye başlıyoruz ki? Çarpmayla başlayalım diyecektim. Mini pekka ile başlayalım madem. Aslında burada yavru ejder elimize gelseydi çok güzel olurdu. Ama maalesef gelmedi. Şöyle bir korumalar. Bir de çarpma attım. Mini Pekka Prens'i alırsa ah be. Sarmaşık acil gitsen çok hantal oldu ya. Ama bu kahramanlar oyunu iyice değiştirdi. Bu ne böyle? Gerçekten bana da çıka çıka en kötü kahraman çıktı. Gerçekten en kötüsü bu arada. Ya şimdi şöyle, en güzeli hangisi? Bana kalırsa en güzel kahraman Şövalye arkadaşlar. Şövalye şöyle özelliği var, avantajı hatta. Yani bütün herkes işi gücü bırakıp şövalyeye koşturuyor vurmak için. E bu da çok e, büyük bir şey yani. Sizin bütün atağınızı kurtarabilecek, bütün maçın kaderini değiştirebilecek bir şey olduğu için en güzel e, kahraman o. Evrim diyecektim az kalsın ama kahraman işte. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şöyle geriden bir silahşör bıraksam. Ama bu, da, bu adamı ben nasıl yeneyim ya? Bir de şöyle zıplamadan dev bırakalım madem. Çünkü başka bir şey yapamayız yani. Ne yapabilirim ki başka? Şöyle korumalar. Evet, bizim kahraman dev orada eriyecek galiba. Hiçbir şey yapamadı. Çarpma bırakalım oraya. on altı seviye yapmıştım video öncesinde çarpmayı. Şöyle iskeletler gelsin birazcık daha sonra cadıya mini Pekka'yı bırakalım. Hadi mini Pekka vur artık.
Artık o tareti de kuleye vuracak. Oğlum ben bu adamı nasıl yeneceğim? Hayır, buna mini pek ama şey mega atacak şimdi, evet. Ben basmalıyım önce. Ya nereye? Kime atıyorsun oğlum? Salak mısın sen? Ya abi valla böyle iş olmaz ya. Ben bu adamı nasıl yeneyim? Şaka yapmıyorum yani. Çok zor abi, yenemeyiz ya. Hadi belki bir şeyler olacak gibi orada. Dondurdum. Yani aldık adamın kulesini ama inşallah üç taç yemeyiz devamında. Ya full savunma yapacağız şu an. Rakip bize saldıracak. Yani ister savunacağız, istersek savunmayacağız. Savunmazsak maç gider. Hadi mini Pekka bir tane daha vur. Keşke vursaydın. Altın şövalye kuleye sekecek maalesef. Şöyle bir şey yapsak. Bu adamda düşündüğümüz zaman taret var bir tek. Şey, silahşörün tareti var. Hemen at şunu dev. Hadi gidin kuleye. Hızlıca sarmaşık. İşte bu abi. Maçı böyle çevirdik. Süper. İyi oyunu diyelim. Maç gerçekten ya bu arada adam da ağlıyor ama.
Oğlum hem işiyormuş hem sikiyor. Sikiyor amus.
Evet arkadaşlar, şöyle ikinci rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Bu arada bir tane maç yenildim. Ee, fark ettim ki bu destenin bazı şeylere karşı sıkıntısı çok fazla. Ben de birkaç kartı değiştirdim. Silahşör yerine e, fırın aldım. Bir de şey almıştım. Kıvılcım aldım. Şimdi şöyle geriden bir yavru ejder bakalım. Fırına bakalım ne atacak başka. Mini Pekka attı o da. Şimdi şöyle dedim ki ya sen salak mısın dedim. Harbi diyorum. Düşünemedim ya. Şu güçlendirme iksirinin olduğunu unutmuşum arkadaşlar. Onu nasıl unuttum bilmiyorum ama olsun. Biz de insanız yani, unutabiliriz. Bunlar doğal şeyler. Şöyle geriden mini, mini Pekka bırakalım. Şimdi abi garanti şuraya kıvılcım. Başka türlü tutamayız zaten. Ama özellik falan basarsa tamam, yetiştiremedi herhalde. Çarpma. Aa, çarpma tek attı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Saldıralım direkt ama Kıvılcım öldü.
Hay ananın amına koy.
Ne yapıyor oğlum bu taret? Ya şu kahramanları keşke getirmeseydin Supercell. Gerçekten insanın canını sıkıyorsun ya. Bir getirdiğin kartı da gerçekten bir kere adam akıllı getir. Baksana abi. Silahşöre, pardon neydi ya bu? Fişekçiye sarmaşık attım. Ölmedi ya, böyle bir şey olamaz. Var ya normalde o kuleye alcık almış olmam lazım. Bak konuşamıyorum bile.
Yitip gidecek
Tamam güzel, en azından o fişekçiyi desteklemedi. Yalnız desteği bak bu sefer güzel yapmışım, harbi diyorum. Şöyle geriden bir fırın daha bırakalım. Evrimi dönsün. Fırının evrimini zaten çıkarmıştım. Gerçi ben bunu eski videolarımda söylemiştim herhalde. Evet, iki saniye yaşamadı maşallah dediğimiz. Şöyle bir yavru ejderle geriden çıkalım. Tamam, iki tane evrimimizi de döndürdük şu anda. Yani asıl tam döndürmedik ama yani döndü yani. Döndüremedik ama yani tam döndü yani. Yani laflara bak. Neyse şimdi çok fazla acemilik yapmaya gerek yok. Şöyle bir mini pekka bırakalım. Rakibe üç taç atar mıyım? Atamayabilirim ama bilmiyorum ya. Bunu niye denemiyoruz ki? Denemiyoruz ki. Bir de konuşmayı bilsek çok şey yapacağız. Ya şimdi şey tek atmıyor ki. Neydi o? İsmi sarmaşık. Silahşörü tek atmıyor ama ateş ruhu keşke zıplasaydım. Tamam, buraya çarpmayı garanti bırakırız. Şöyle bir savunalım. Zaten son on saniye yani tutamaz. Tamam, iyi oyundu diyelim. Bak bu sefer desteği gerçekten beğendim. Evet arkadaşlar, şöyle rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle geriden bir fırınla başlayabiliriz ya burada. Ya da yavru ejderle başlayalım çünkü fırının level düşük olduğu için rakip on beş seviye alev topu atarsa tek yiyecek. Şimdi bu rakibe karşı ne yapabiliriz? Fişekçisi varmış, oduncusu varmış. Şöyle bir korumalı. Bu arada arkadaşlar e, bir tane yorum geldi. Şöyle hep farklı deste, pardon ya ne diyorum ben. Aynı desteğiyle oynuyorsun dedi. Birazcık farklı destelerle oyna dedi. Ya ben de oynamak istiyorum ama bak. Önceden bir şey olmuştu. Ya ne kadar çok şey diyorum ya. Şöyle önceden ne olmuştu? Dur bir saniye unuttum. Ha, ben destemi maxlayacaktım. Sonra dedim ki oklar yerine sarmaşık alayım. Sarmaşığı maxlarken gittim. Ee, şey maxlıyordum o zamanlar. Neydi o? Pekka köprü spam destesini maxlama,
Ya hadi biz.
maxlamaya çalışıyordum. Onu da zaten var ya, belki yalan olmasın ama bir yıldan fazla süredir Pekka köprü spam destesini maxlamaya çalışıyorum ya. Yani aşırı fazla zaman oldu ya. Deste maxlamak gerçekten Clash Royale'de çok zor bir şey. Şimdi mini Pekka çarpma gider. Ah be, gitmedi. Ama şöyle düşünelim. En azından rakip hala daha iksir harcıyor. O kıvılcım fişekçiyi alsın, başka bir şey istemiyorum. Tamam. Şimdi şöyle geriden bir alev topu. Ne diyorum ben ya? Saçmaladım iyice. Şöyle bir fırın bırakacağım. Tabii iksirimiz de olsun bir önce.
Bu arada desteği ben beğendim. Yani bence gerçekten başarılı bir deste yapmışım. Artık böyle tamam ya, ben farklı destelerle oynamaya çalışacağım. Kupada falan. Kupada bir de lig tarafında. Ama şöyle bir şey var. İşte neydi o, güçlendirme kartı mıydı? Yok, güçlendirme iksiri. Kıvılcım vur lan. Helal olsun sana Kıvılcım. Ya Kıvılcım'a bazı insanlar kötü kötü şeyler diyor ama bence güzel bir kart. Ha, güzel bir kart mı? Ya çok güzel değil ama yani arada iş yapıyor. Şöyle bir korumalar. Tamam, çok güzel. Yavru ejder kulede. Bu arada neredeyse hiç hasar verememişiz birbirimize. Şöyle bir mini pekka bırakalım. Geriden çıkalım madem ya. Bence o fişekçiye hiç gerek yoktu. Saçmalıyor şu anda rakip. Hem de aşırı saçmaladı. Şu anda rakibin kulesini alabiliriz. Şöyle bir... Ha tamam. Zaten bunu bekliyordum bu arada. Yani inşallah kuleye almaz. Almayacağını umut ediyorum. Keşke Kıvılcım da vurmasaydı. Şunun özelliğine de bastık ama. Tamam, iyi ki basmışım. Burada maç gitti ya. Çok yüksek ihtimal gitti. Kıvılcım ne yapıyorsun oğlum? Salak. Lan mini Pekka vur kuleye vur. Hadi Kıvılcım. Hadi aslan evladım benim. Tamam yavru ejder, sen vurursun inşallah. Yok abi, adam aşırı direndi ya. Şöyle bir korumalar. Bu sefer de havaya karşı mı zayıf kaldık? Abi desteği bir türlü adam edemedim ya. Şimdi geriden bir dev bırakalım. Garantiye oynayalım arkadaşlar. Hemen mini Pekka. Şöyle fırın. Allah ya. Vuracak o. En azından evrimli şey vurmadı. Fişekçi. Slasher diyordum az kalsın. O iki tane. İki tane bounty.
İki tane bounty.
Hadi bakalım. Saldır artık dev ya. Vur birilerine, hallet artık. Heh. Çok güzel. Çok güzelsin dev. Abi maç çok uzun sürdü ya. Vallahi beğenmedim bu maçı. İki saattir adamı alamadık. Kıvılcım vur artık. Ya Kıvılcım gerizekalısı ya.
Git bir tane bari vur. Bir tane bari vur. Hadi. Vur artık. Eyvah kafir eyvah.
Beyin özürlü.
Ulan ne atayım oraya? Önce korumalar, sonra sarmaşık. Sonra mini Pekka şuraya. Hadi oğlum git. Ulan dev vur şuraya. Dev vur artık. Abi ömrümden ömür gidiyor. Oduncu ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Lan fişekçi ananı. Evet arkadaşlar, şöyle sonrakimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Az önceki adama hem son rakip dedik hem de tekrardan bir maça girdim. Neden yaptım böyle bir şeyi? Şöyle ki bir baktım. Yani kupamız artmamış neredeyse. Çok az artmış. O yüzden ben de bir maç daha attım. Şimdi şöyle bu adamı nasıl tutacağız ya? Bu adam niye böyle? Çok özgüvenli başladı ama. Şu an gözüm korktu yani sırf böyle başladığı için. Tutmaya çalışalım. Mini Pekka'yı yolladı, tamam. Korumalar. Mini Pekka'ya ne atacak ona göre elimde çarpma var. Keşke atsaydım ama atmayacağım.
Nereden başlamanız gerekiyorsa oradan başlayın.
İşte tavsiye budur.
Ya keşke Mini Pekka'ya çarpmayı atsaydım ya. Emin değilim ama fırın kuleye bayağı vuracak ama. Ama ama ama. Ne diyorum böyle temelde. Şimdi şöyle geriden bir dev bırakalım. Adamdan gözüm korktu ama adam cahilmiş meğersem. Yani güvendiği bir şey yokmuş çok fazla herhalde. Ulan bu devler birbirini iktirir mi acaba? Ya şimdi sen üç beş tane hasar vereceğim diye niye böyle fişekçi basıyorsun ki önden önden, ben anlamadım. Devin özelliği, devin özelliği, devin özelliği. Git oğlum dev. Oğlum Kıvılcım deve vurdu, işlemedi sanki. Ben mi yanlış gördüm ya orayı? Ulan ben çok acemilik yaptım şu an. Adam özelliği basarsa bittik. Yo, çok erken bastı bu arada. Ulan dev bir dur gali ya. Şöyle ortadan basacak gibime geldi. Neyse atalım çarpmayı. Vur oğlum mini Pekka. Çok güzelsin. Ya bence biz bu adamı yeneceğiz ya. Bilmiyorum ama içimden öyle geldi. Yavru ejderin evrimini döndürelim madem arkadan. Onu atalım. Hem bu şekilde iki x'de oğlum koruma, pardon mini Pekka neydi lan bu domuz binicisi? Ne arıyor bu destede? Çok hasar verdi. Ama sorun yok ya. Halledeceğiz bir şekilde. Aslında bu adamla aynı taraftan saldırsam benim daha çok işime geliyor. Ben niye böyle yaptım? Evet, mini Pekka yetişmedi. Binici iki tane vuracak buraya.
Kule en azından yıkılmadı. Bardağın dolu tarafından bakalım. Hadi. Dev şeyin önüne geç. Tüh be, geçemedi. Şöyle oklar. Ulan sonrakimizde üç taç geliyor mu yoksa? Hadi oğlum. Ulan kıvıl... Neyse tamam. Olsun. Sırf var ya saldım. üç taç atabilmek için saldım. Lan kıvılcımlar önünüze bakın. Hadi. Çok güzel. Lan dev vur. Abi devi kandırmak çok basit ya. Kıvılcım ne yapıyorsun oğlum? iki saat orada bekliyor, vurmayacak ya. Çıldırtacak beni. Ulan ya maçı sattık mı? Tamam dur, hemen her şeyi satmadık ya. Şöyle bir kıvılcım bırakalım arkadan. Ee, yavru ejder bırakalım. Yavaş yürüsün. Hızlı yürümesin. Hemen şöyle mini pekka. Bence tamam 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 tamam. Her şey kontrolümüz altında. Yani şey bırakacak oraya. Tesla aynen. Şuraya hemen oklar. Oklar git. Ama çok uzattı bu adam ya. Vallahi bak. Hani ben canım sıkıldı ya artık. Maçı sal yani. Ya geri zekalı. Kıvılcım malsın oğlum, malsın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şimdi şöyle ödüllerimizi de toplayalım. Maalesef hiç neredeyse kupa tarafında gelişemedik. Ya bunun nedeni desteği çok fazla oynamamış olmam ve şu kıvılcımı daha yeni devin arkasına güçlendirme iksiriyle almış olmam. Neyse şöyle şu sandığımızı açalım. Video dışında hangi kartı yükseltmiştim ben? Çarpmayı. Çarpmayı yükselttim. Ee, altmış iki seviye olmuştum galiba. Kral seviyesi. Tamam, çok güzel. Bir efsanevi. Oduncu. Elektro büyücü. Bu da güzel. Şimdi aa farklı bir yıldız gelmiş. Bakalım ona da. Bu ne işe yarıyordu? Ne yaptı lan bu? Ya neyse ben onu sonra bakarım ya. Şunları da toplayalım. yedi yüz bin altın oldu tekrardan. Aslında sekiz yüz bin falan olacaktı galiba altınım. Eğer video dışında harcamasaydım. Yani altın çok bir şey yapmayacağız. O yüzden saklamanın da pek bir anlamı yok. Kullanma, kullanalım gitsin. Bu arada arkadaşlar, eğer videolarda farklı destelerle veya sizin destelerinizle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani ben aklımdan deste üretip de orada oynamıyorum yani. Yani her destede usta değilim. O yüzden hep aynı desteğiyle video çektim neredeyse. Genelde YouTube'a ilk başladım. İlk ayında falan, pardon. YouTube'a başladım ilk ikinci ay mıydı neydi? O zamanlar farklı destelerle de video çekiyordum ama çok güzel oynayamadığım için hoşuma gitmiyordu videolar.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Oy. Oy vay be. Bu gerçekten beklentimden farklı oldu. Video dışında oluyor bu arada bu. Lan videoyu kapatacağım. Olana bak.